Katliam başı sonu bir film, gel yaşıyoruz, bitiripler yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi, batı ve doğru eşi. Papa kulu pul eşim, aşıyor seni bu eşek. Severim Rus'u bir de ruleti, kusuyor gibi bu herif. Pusuyor musun poezi?
Büyünüz yok, silah hip hop, viralin boş, sapa bir yol, bir hit var. Favorin kim? Mos Def, Big Pun, Nas, MJ, Big Pop, bir de Hidro. Takip eden bilir 10 seneden biri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi, tahammül ederseniz arif olursunuz hadi efendiniz.
Adaletin emaneti kansız kancığın belinde. Mevzu zamanı bak açık kalır yerinde. Siktiğimin amcığı sanal abilik peşinde. Rapi sancağı selo manyağının elinde.
Olabilir bak hitim dik değilim, benim bitmedi pilim, değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim, birik bu lirikle liriktim iyi mi? Derler benim ama mic'teki tangini açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktık tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 yok.
Ellerini çek, kan lekesi değil fact. Plak itfaiyeye destek ol, eskilere respect. Ortam uğruna peşkeş çekip düştüğün keşfet olur sonun ya çekme ya katliamla dehşet.
Boşalt arazi, rapim çok asabi. Masaka assassin, o zaman başlasın başlasın. 36 yabani, kanun yok anarşi. Bu dünya hayali, okyanus masmavi.